Bugünkü temamız satış şirketi hakkında bilgi vermek ve satışı tanıtmak olacaktır. Fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Satı, dünyada ve Türkiye'de çalışan, yeni olmasına rağmen birçok başarı elde etmiş olan uluslararası bir şirket ve içerik üreticisi firmadır kendi resmi hesabının yanında birçok yan dallara aktarılmış kurumları bulunmakta ve hızla büyümektedir. Büyük bir takipçi kitle hesabına ulaşarak Türkiye'de ve dünyada adının altın harfler ile yazılmasını isteyen bir şirkettir. Şirketin kurucuları üç arkadaş olan Yavuz Kaya, Mehmet Akıcı ve Samet Tülücedir bu isimler satış şirketini hala büyütmeye çalışıyorlar. Kendilerinin en büyük başarısı viral rakamlar olarak 1.575.361'dir. Bu başarıyla adını çok büyük bir kısma duyurmuş bulunmaktadırlar. Kitlelerini ve kurumlarını büyütmek için büyük bir özveriyle çalışmaktadırlar. çok merak edilen sorulardan biri ise Satürn'ün kaç kurumu vardır? Satürn'ün kendisini ve kurumlarını sayacak olursak toplam 4 grubu vardır. Bunların isimleri şöyledir. Satürn Official Channel, Satürn Music Institute, Satü Web Institute, Satü Lyrex Institute. Bu yıl bu kadar kurum ile piyasaya bomba giriş yapıyor. En çok merak edilenlerden biri ise, Satürn Edit ve montajlarını kim yapıyor? Bu kişiler Yavuz Kaya ve Samet Tülücedir. Kullandıkları edit programları üst düzey programlardır. Satü kelimesinin açılımını soracak olursanız, Satürn'ün açılımı Shadow Asam'ın awesome temalı üretim, anlamı program değerlendirme temalı üretim. Burada ekibinin ve kendilerinin nasıl bir yol izlediklerini bize aktarmış oluyorlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, esen kalın.